Arkadaşlar merhabalar. Hitmax H T bin beş yüz model termal transfer ve direkt termal barkod etiket sticker yazıcımızı, e, sizlere bahsedeceğim ve etiket ve ribon takmasını göstereceğim sizlere. E, cihazımız arkadaşlar U S B port girişlidir ve güç girişi. Kutu içeriğinde de arkadaşlar sizlere gelecek olan malzemeler şu şekilde: barkod yazıcımız, e, güç kablomuz, U S B kablomuz, ribon ve etiket takma aparatlarımız arkadaşlar. Bu şekilde. Etiket takma aparatımız ve ribon takma aparatlarımız. Driver C D'si, boş kuka. Evet. Arkadaşlar cihazımızı yan taraftan bastırarak kapağı yukarı doğru kaldırdığımızda üst kapağını açmış oluyoruz cihazımızın. Alt kapağı da açarak arkadaşlar şu şekilde yeşillere bastırarak atıyor zaten gördüğünüz gibi. Alt kapağı da bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Cihazımıza etiketimizi şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Etiket takma aparatımızı elimize aldıktan sonra kullanacağımız etiketi silver mat bir etiket takalım arkadaşlar. Orbis sistemlerinde de kullanılır. Şu şekilde. İki taraftan kelebeklerle etiketimizi sıkıştırdıktan sonra arkadaşlar buradaki yuvaya oturtuyoruz. Daha sonra alt kapağımızı açarak arkadaşlar etiketimizi şu şekilde siyah aparatın altından ve etiket ölçülendirme aparatlarının arasından geçirerek şu şekilde arkadaşlar hafif dışarı çıkararak bırakıyoruz. Ve burada etiket ölçülendirme aparatlarımızla etiketimizi ayarlıyoruz arkadaşlar. Rahat hareket edebilecek şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde etiketimizi taktık arkadaşlar şu anda. Etiket takımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ribon takmayı gösterelim arkadaşlar. Kapağımızı gene açıyoruz arkadaşlar. Dolu ribonumuzu alta takacağız arkadaşlar. Boşu saracağımız kukayı da üst kısma takacağız arkadaşlar. Bunun için iki aparatımız mevcut arkadaşlar. Şu şekilde. Bunların yuvaları burada mevcut. Yaylı mekanizmaya sahipti zaten. Şu şekilde oturtacaksınız arkadaşlar. O kadar. Bu şekilde de çıkarıp alacaksınız. Şimdi ribonumuzu şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Aldık ribon elimizi, dolu ribonumuzu. Bu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Geçirdik. Bunu alt kısma takacağız arkadaşlar.
Evet. Dolu ribonumuzu taktık. Şimdi boş ribonumuzu takalım. Kukamızı takalım ki ribonumuzu yazdıkça sarsın. Şu şekilde gene geçiriyoruz arkadaşlar boş kukayı. Evet. Daha sonra arkadaşlar boş kukamızı buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir parabandı yardımıyla. Evet. Ve getirip üst tarafta bulunan boş kukaya mekanizmasını oturtuyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan kısım arkadaşlar, termal kafanın üstüne gelen ribonun gergin olması arkadaşlar. Bunu da sağlayabilmemiz için şu şekilde makaramızla birlikte gerdirebiliriz. Evet, şu an yeterli. Kapağı kapatalım arkadaşlar. Şurada bir potluk oluştu. Bu potluğu almak için evet şu şekilde gergin bırakmamız yeterli arkadaşlar. Bu şekilde de ribonumuzu takmış olduk arkadaşlar. Daha sonra üst kapağımızı kapatıyoruz. Ve yazıcımızı şartelinden açık konuma getiriyoruz arkadaşlar. Evet, şu an mavi ışığımız yandı. Yazıcımız kullanıma hazır durumda arkadaşlar. Biz bu cihazımızda kuşe etiketleri kullanabiliriz arkadaşlar. Kuyumcuların kullandığı kuyumcu etiketlerini kullanabiliriz arkadaşlar. Tekstil firmalarının kullandığı arkadaşlar Japon akmazını kullanabiliriz. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kullandığı orbis sistemlerinde kullanılan Silver Mat etiketleri kullanabiliriz arkadaşlar. Ve direkt termal baskı yapacaksak da arkadaşlar termal etiket türlerini de kullanabiliriz. O zaman ribona ihtiyacımız kalmaz. Bunlar nedir? Eko termal etiketler, lamine termal etiketler, plastik bazlı termal etiketler, karton termal etiketlerdir arkadaşlar. Cihazımız arkadaşlar çok işlevli bir yazıcıdır. Bu şekilde arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.